Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Bugün İskenderun hayvan pazarındayız. Bereketli olsun amca.
Sağ ol. Sağ ol.
Nasılsın, iyisin?
Sen nasılsın?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Öyle.
Tahmini kaç kilo gelir bunlar canlı?
Hangisi?
Ortalama. Şu hayvan mesela.
Şunlar mı?
Aynen şu büyükler.
Ha, bu büyükler. Abi bunlar doksan yüz kilo arası ya.
Fiyatlar ne amca?
iki bin altı yüz.
iki bin altı yüz doksan kilo civarı.
Ha, fazladır yani. yüz, yüz ile doksan arası yani.
doksan ile yüz arası.
He.
Şunlar?
Onlar o kilo gelmez. Onlar bin yedi yüz elli.
Ha, kilo gelmez onlar.
O, o kilo gelmez.
Gene ama elli beş kiloyu düşürmez.
Fazla altmış altmış beş kilo ama yüz kilo gelmez.
altmış. Maşallah. Bunlar etli.
He. Bunlar da etli, bunlar da
Kilo ne şu an amca? Ayakta. Hatay piyasası.
kilo mu? Yani nasıl kilo?
Ayakta canlı yani.
Ha, canlı kilo.
otuz falan yirmi beş bunlar
yirmi yedi hemşeri, yirmi, yirmi
belki avazlar gelir değil mi otuz? Bu Araplar, avazlar.
ha, o olabilir.
Çünkü onlarla bunların arasında fark var yani.
Ha, bir milyon bir şey fark var hemşeri.
Oynar, illa oynar.
İlla onu.
Şimdi onların eti bu zomlara göre biraz daha farklı yani.
Yani o sarı başlar sen dedi ya, onlar da biraz kuyruk kısa ya.
Aynen. Ete vuruyor hayvan.
Ee, yok millet kuyruk kısa daha fazla yani hevesleniyor, diyor ki kuyruğu yok yani.
Aynen.
Yani işte bu
Yani şunlar altmış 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 beş kilo gelse bin altı yüz bin yedi yüz lira fiyatları var yani.
aha gelir. O civarda.
Hayırlısı olsun amca, bereketli olsun inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kardeşim bunlar tahmini bereketli olsun. Tahmini kaç kilo?
Bunlar mı?
Hı.
Bunlar
kırk kırk beş kilo arası. Fiyatlar ne?
Fiyatları bin dört yüz elli.
bin dört yüz elli. Ama elli, elliyi düşürmez ya.
Ha?
elliyi düşürmez bence tahmini.
Düşer düşer.
He? elli kilodan aşağı gelmez yani. İyiler yani maşallah.
Var var ha, birkaç tane elli kilo var.
Var.
Bak şöyle var. Şu, şu var.
En taban fiyat ne şimdi?
Hı?
En tabandan yani en, en uygunu şu an.
Yani niyetin var, ikram var ha. bin dört yüz vereceğim.
bin dört yüze.
Ha.
Bunlar zom.
Ha,
Avazlara bakak mı? Avazların fiyatları ne?
beş yüz elli.
bin beş yüz elli. Bunlar da gene elli elli beş kilo civarı. elli kilo falan gelir ortalama.
Evet.
elli beş kilo. Değil mi abi?
Evet tamam.
Bereketli olsun.
Sağ ol.
Gelir ya hayvanlar. Sütüne doymuş değil mi bunlar abi?
Ha, doymuş abi.
Bunların fiyatları
Şimdi kes kesin. üç milyar yüz çifti.
çifti yani bin beş yüz elli. De ki bin beş yüz işte. He. De ki bin beş yüz. Burada danalar var. Maşallah. Aa, bayağı soğukmuş. Bunlar zom arkadaşlar, yani burada beslemelik, e, bunlar hep etlik yani etlik hayvanlar. Yani bu pazar İskenderun pazarı genelde adak olduğu için bunlar zom. Yani bin beş yüzden başlıyor ortalama şu an pazar piyasası. iki bin beş yüz liraya kadar var. Bir avaz dediğimiz hayvanlar haricinde diğerleri hep etlik hayvan. Şu bereketli olsun abi. Şu küçük hayvanların fiyatları ne? bin üç yüz. Kaç kilo gelir tahmini bunlar? otuz beş kırk gelir mi?
kırk kilo, otuz beş kırk kilo abi.
otuz beş kırk kilo.
Evet abi.
Bugün iyi biraz ha. Geçen hafta bu kadar kalabalık yoktu herhalde. Değil mi?
Ha bu hafta daha iyi. لا تحطه كله يا خيي.
Yani bunlar etlik hayvanlar arkadaşlar.
Fiyatsa böyle arkadaşlar. İyi seyirler olsun inşallah.